Türkiye İstatistik Kurumu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesinde yayınladığı İstatistiklerle Çocuk 2024 bülteninde Türkiye'de çocuk nüfusunun toplam nüfusun %25,5'ini oluşturduğunu açıkladı. 0-17 yaş aralığında 21 milyon 817 bin 61 çocuk bulunuyor. 1970'te %48,5 olan çocuk nüfusu oranı 2024'te %25,5'e geriledi. Mevcut eğilimlerin devam etmesi halinde bu oranın 2100'de %14,5'e kadar düşeceği öngörülüyor. Türkiye'nin çocuk oranı %25,5 ile Avrupa Birliği ortalaması olan %17,8'in üzerinde yer aldı. AB ülkeleri arasında en yüksek oran İrlanda'da %23 oldu. Çocuk nüfus oranında %43,8 ile Şanlıurfa zirvede yer aldı. Onu Şırnak, Ağrı, Mardin ve Muş takip etti. En düşük oransa %16,4 ile Tunceli'de görüldü. 2023'te doğan bebek sayısı 958.408 oldu. Tekil doğumlar %96,7 ile ağırlıktayken 300 ve üzeri doğum oranı %0,1'de kaldı. 15 yaş altı çocukların sağlık durumu %94,5 oranında çok iyi veya iyi olarak kaydedildi. En az bir çocuğu olan hanelerin oranı %42,8 oldu. Kız çocuklarının resmi evlilik oranı 2002'de %7,3 iken 2024'te %1,6'ya geriledi. 2024'te boşanmalarda çocukların %74,4'ünün velayeti anneye verildi. 2023 yılında 1-17 yaş arası çocuk ölümlerinin büyük bölümü dışsal yaralanma ve zehirlenmelere bağlı olarak gerçekleşti.